Pakistanlı Doktor İşer Hüseyin'i bir gün böyle uçağa biniyor, bir yere yetişmesi lazım. Yani bir ödül almaya gidecek. Aksilik, yıldırım çarpıyor, bir şeyler oluyor derken uçak bir yere zorunlu iniş yapıyor. O da tabii hani gitmesi lazım diye arabayla devam ediyor bu sefer yolculuğuna. Bu sefer de yağmur başlıyor derken hani seller filan derken gidemiyor. Bunu kendi anlatıyor hatıralarında. Daha sonra artık hani arabayla da gidemeyince arabayı çekiyor bir kenara. İlk gördüğü eve giriyor. Kapıyı çalıyor. Yaşlı bir kadın açıyor kapıyı. İçeri giriyor, bakıyor içeride. İçeride de bir yaşlı kadın bir de bebek var. Bebek de beşiğin içinde hareketsiz duruyor. Kadın beşiği sallıyor. Diyor ki bebeğin neyi var diyor. Evladım diyor, sorma diyor. Çok hasta diyor. Biz ona bir türlü çare bulamadık. Bana dediler ki diyor İşer Hüseyin'i diye bir doktor var. Hani onu bir bulsan diyor o çok iyi gelir diyor. Yani çok iyi bir doktor. Ben de diyor kaç gündür dua ediyorum Allah'a diyor. Hani nasıl olur da ona ulaştırırım bu bebeği diye. O da diyor ki ah anacım ya diyor. Senin duan diyor yıldırımlar çaktı diyor uçağı indirdi. Seller akıttı diyor beni sana getirdi diyor. Bak Rabbimiz ettiğimiz her duaya kesinlikle cevap veriyor abi. Ama şunu anlamamız lazım. Bak kabul etmek başka, cevap vermek başka. Şimdi sen oğlum olsun diye dua edersin. Hazreti Meryem gibi kızın olsa duam kabul olmadı diyebilir misin? Hayır. Daha güzel bir şekilde kabul oldu denilir buna. Veya şimdi bir çocuk babasından her şeyi isteyebilir ama babası her şeyi almaz. Çünkü çocuk his ve hevesle ister çoğu şeyi. Kendisi için neyin faydalı olacağını bilemeden ister. Biz de Rabbimizden o şekilde istediğimiz için o yüzden her istediğimiz kabul olmuyor. Ama kesinlikle bir cevap veriliyor yani.